Merhaba, hoş geldiniz. Bugün orijinal Türkiye geneli TYT ve AYT sınav sonucuma bakacağım yani. Siz arada uzun zamandır video atmadığımdan dolayı da dedim video çekeyim bunu. Şimdi arkadaşlar direkt TYT'den başlarsak %75 geldi. Yani Türkçesi düşük. Onun dışında sosyaldeki yanlışım Tanrı kanıtlaması sorusu ki aslında çok da zor bir soru değil. Matematikte gün sorusu yanlış ki ben gün sayamıyorum. O tarz bir garip bir şey var. Yani bana biri gün say dedi mi o gün dahil edeceğim mi yoksa bugün dahil edeceğim mi diye diye derken ben günleri karıştırıyorum. Öyle garip bir durum oluyor. Niye bilmiyorum. Yani onun dışında fende de fizikte şey sorusu boş. Rezonans sorusu, diyapazon sorusu pek de fikir yürütemedim. O boş. Sonuç olarak dediğimiz gibi yani 9 yanlış bir boş, 110 doğrudan 107.75 geliyor. Esas güzellik AYT'de. Matematikte direkt hatta şöyle göstereyim. Bir şey olmaz herhalde. Bir tane yanlışım bu. 2, 5, 11 ve 2'yi toplayıp 19 bulmamdan kaynaklanan bir yanlış. Yani diğer yanlış da şu. Yine şurada da büyük ihtimal basit bir 4 işlem hatasından dolayı kaçan bir soru var. Fende de tek bir yanlışım var. Fizikte bir yanlışım var. Kimya, biyoloji full. Oradaki yanlışım da müyon. Ben müyonu mezon sanıyorum. Değilmiş. Haliyle kaçtı. Kalan kısımlarda doğru diyebiliriz. Orijinal sınav sonucum bu şekildeydi. Onun dışında ne yapıyorum? Neler çalışıyorum? Öncelikle hiçbir şeyden bahsetmeden şunu göstermem lazım. Barış Hocam'ın yazdığı bir güzellik. Burada. Ya bu denemede 92,5 gelmişti. Yani matematik 36'ya 2 diyor da 37'ye 2 diye biliyorum ben. Orada bir eksik okuma gibi bir şey olabilir. Barış Hoca'nın denemesi buydu. Barış Hoca da vardı o gün sınav salonunda. Güzelce bir imzamızı aldık. Onun dışında ne yapıyorum? Ben şu an genel olarak matematik çalışıyorum. Matematik limitin o ilk kısmını bitirdim. ÖSYM tarzı soruları kaldı. Onları da en son türevle beraber çözmeyi düşünüyorum bunu. Onun dışında şunun en sonunda birkaç testte hatta sadece Barış'a bakış kalmış bile olabilir. Yani sadece Barış'a bakış kalmış. Onun dışında bütün sayfalarını bitirdim. Çünkü güzel kitap. Kesinlikle çözüm bu arada. Yani çok güzel bence. Zevkliydi. Türevde polinom grafiklerine kadar geldim diye biliyorum. O şekilde. Onun dışında bu şekilde göstereyim. Yani normalde ben bunları hepsini tablet üzerinden çözdüm zaten. Tablet üzerinden uygulamadan çözdüm. All Star'dan AYT Fizik soru bankası kısmı olarak bitirdim. Aynı şekilde organiğe kadar da yine All Star'da bütün hepsini bitirdim. Biyolojide işte genden proteine bitti. Sorularını falan çözdüm. O kadar, oraya kadar geldim. Sonrasında daha çalışmadım. Daha başlamadım yani. Yani genden protein kısmını 15 tatilde başlamayı düşünüyorum ama organik kimya kısmına büyük ihtimal bu hafta yıl yani yılbaşı. Bu arada hepinizin mutlu yıllar dilerim. Herkes hayaline kavuştuğu güzel bir yıl olsun. Dediğim gibi bu hafta büyük ihtimal organik başlayacağım. Bitiririm. Soruları da bitiririm. Sonra bu soru çözüyorum işte. O şekilde benim gidiyor yani arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyorum. Dedim çekeyim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.